Karasu ilçesi Camitepe köyündeyiz. Assan Alüminyum'un Karasu'da kurmak istediği 3300 dönümlük alandaki güneş enerji sistemine, yani panellerine köylü izin vermedi. ÇED, yani Çevresel Etki Değerlendirme toplantısına gelen heyet sakince ama sert bir üslupla uyarılarak köyden uzaklaştırıldı. Ardından da bölge muhtarları ve katılımcılar toplantının yapılamadığına dair tutanak tutup imza altına aldılar. Ve şu anda köylü dağılmak üzere. Son kere daha söylüyorum, Karasu'da ÇED toplantısı gerçekleştirilemedi. Assan Alüminyum ya da Kibar Holding Karasu'da güneş enerji sistemlerini şimdilik kuramayacak. Karasu halkı ya da bölge halkı, Camitepe ya da Acarlar Longozu çevresinde yaşayan halk burada kafasına göre kimsenin iş yapamayacağını, ilçeye ya da bölgeye hiçbir faydası olmayan güneş enerji panellerinin bölgeye kurulamayacağını yüksek sesle haykırmış oldular.
Sen de, sen de, sen de, başkan da değil bilme.
Karasu'da gerçekleştirilmesi planlanan ÇED toplantısı gerçekleştirilemedi.
Adam açıklamasını yaptı mı geçmiş olsun abi.
Gitsin tamam gitsin.
Tamam o zaman sorun yok. Biz gidelim gidelim. Burada durmanın bir mantığı yok arkadaşlar. Muhtar çünkü bu işi kabul etmiştir.
Köye bir faydası olacaksa niye kabul etmiyor?
Ya muhtar şimdi. Abi pireye kızıp yorgan bak bilmeden söyle.
Yani bu da bilgili değil. Yok yok, bu da bilgili değil.
Pireye kızıp yorgan yapma.
Bilmeden değil kardeşim. Oraya gelip de sen
Bu da bilgili değil. Bu da bilgili.
Abicim sen belediye başkanına kızıyorsun. Ben Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesiyim. Diyorum ki sana sen burada bu rapora izin verirsen, konuşmasına izin verirsen geçmiş olsun, adam her şeyi onaylar.
Biz burada başkasını suçlamaya gelmedik.
Ya başkasını suçlamaya gerek yok.
Biz burada mesuliyetin var diyoruz.
Senin burada mesuliyetin var.
burada bir halk yaşıyor değil mi?
Evet.
Muhtarım,
Bak sen İshak
O zaman aydınlatacak.
senin bilgilendirmen gerekiyor.
Sarı'ya kızıp şu anda vatandaşını
Başkasına verecek yarın.
Bir saniye bir dakika muhtar.
Hepsini duyuyor, duyuyorum ben nereden ne geldiğini.
Yok adam anlatsın derdim.
Adam anlatma, bitti bitti muhtarım.
adam anlattığı anda bitti. Bitti, anlattığı anda mevzuat budur.
Mevzuat tamamlanıyor, onay veriyorsun sen burada.
Ha bitsin tamam, sıkıntı yok.
O zaman ne yapalım Mücahit? Biz de şimdi o zaman yani uyalım mı? Hani yani bir yanlış yapılmasın.
Abicim şunu anlatmaya çalışıyorum.
Anlatılmayacak da o zaman bize ne faydası olacak?
Burada izin vermezsek, açıklama yapmazlarsa konu bitmiştir.
Bir saniye.
Arkadaşlar bir saniye şimdi bakın.
Hep arkandayız.
Bir saniye.
Anlattırmayacaksın.
Şimdi bir saniye bir şey diyeceğim.
Boğacaksın.
Şimdi Sayın Başkanım arkadaşlar bir saniye her kafadan bir saç.
Evet, aynı şeyi söylüyorum.
Sayın Başkanımız geldi buraya kadar bizim evlerimizi yıkma kararı aldı, bilmem ne kararı aldı. Siz neden bizim arkamızda durmadınız?
Abicim ben de sana diyorum ki.
Biz başkan bizim arkamızda duracak mı?
Abicim ben de diyorum ki ben Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesiyim.
Şimdi başkan bizim şimdi böyle bir açıklama yaptı. Tamam.
İshak Başkan'dan AK Partili arkadaşlar sorumludur. Onlar söyler. Ben sana diyorum ki sana yardımcı olmak adına söylüyorum. Bu karara okey misin değil misin?
Değiliz.
Değiliz.
Okey değilsen burada açıklama yaptırma o zaman.
Bak biz halk olarak değiliz. Köylü olarak değiliz. Bakın. Bak şimdi bir şey söyleyeyim.
O zaman toplasınlar
Bak burada
Bu konuyu çözelim.
gitsinler kardeşim.
muhtar var. Biz de köylüyüz.
Şimdi arkadaşım bak bir dakika.
Bak biz de köylüyüz. Bir saniye bir şey diyeceğim.
Abicim bu konuyu çözelim.
Bir dakika şimdi İshak, ya İshak bak hele İshak Başkan yoksa bir başkan yardımcısı görevlidir bu konuyla ilgili.
Köylüyüz biz. Biz de köylü. Şimdi bakın bizim burada haklarımızı niye engelliyor?
Bilmiyorum, başkan yardımcısı geldi mi?
Bizim
Ha?
Geldin mi ha?
Burada başkana gerek yok.
Ben de diyorum ki bak siz şu anda başkana tepki verip kendi
Camitepe muhtarı burada. Halkını temsilen burada.
Biz başkana tepki vermiyoruz.
geleceğinizi yakıyorsunuz.
Bakın biz Karasu halkıyla beraberiz. Beraber yürüyeceğiz ama bizim buradaki diğer projeye kimsenin sesi çıkmazken bu projeye niye herkesin sesi çıkıyor?
Abicim 2022 yılında burası satıldığında biz buraya gelen milletvekilimizle geldik Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Bakın burası, bak Sayın Başkanım burada söylediği sözleri biz kulağımızda çınlatıyoruz.
Cengiz bir dakika abi.
Abicim diyorum ki ben Cumhuriyet Halk Partisi
Şimdi Muhammed Gençbay geliyor. Başkanın vekili geliyor.
Tamam gelsin bir konuşalım abi.
O konuşsun Ali.
Gelsin konuşalım abi. Gelsin.
Şimdi kimse bir yorum yapmasın.
Gelsin.
Bir dakika beklesin abi.
Bakın
Adam
Bir bak
biz gelsin konuşalım ondan sonra açıklama yaptırma.
gelecek orada bir açıklama yapacak herhalde. Kimse yorum yapmasın.
Bekle.
Red verdim değil mi belediye?
Beklet abi, yaptırma ya.
Tamam Cengiz hadi.
Tamam başkan gelsin. Yaptırma ya.
Gelsin Muhammed Gençbay başkan yardımcısı.
Yaptırma.
Ona başkanın bilgi versin.
Yaptırma.
Tamam.
Sen buranın muhtarı
Tamam onu bırak.
Aydınlat halkı.
Konuş. Ali kapat tamam Muhammed gelecek ondan görüşürüz.
Öyle bir şey yok.
Muhammed Başkan gelecek ondan görüşürüz.
Beklesin başkan, beklesin ya.
O da bilgi verelim.
Sen ne dersen o.
Tartışmaya gerek yok.
Muhtarı eziyet etmeyin. Muhtar ne derse o ya. Buranın seçilmiş
Başkan efendi
buranın muhtarı var.
Başkan efendi.
Muhtar ne derse o konuşur. Muhtar buranın köyünü. İyisini kötüsünü muhtar bilir. Dışarıdan gelen ben o kadar bilmem. Dışarıdan gelen bilmez.
Hadi. Muhammed Gençbay gelecek ona
Biz oradan duyuyoruz. Belediye gelip bizi aydınlatmıyor. O bize o söyleyecek. Evet. Evet. O söyleyecek burada. Yapılması lazım. Yapılması lazım.
Şöyle oturalım mı?
Biz nereye bağlıyız Camitepe? Karasu'ya bağlı değil mi?
Görüşmediniz.
Belediye başkanımız kim? İshak Sarı.
Evet.
Ya biz burada toplanıyoruz. Adamlar bizi aydınlatarken İshak Sarı niye yolda şey yapıyor? Gelip beni önce o aydınlatacak.
Neyse muhtarım, yardımcısı geliyormuş. Geliyor değil mi yardımcısı?
Ekip geliyor. Geliyor.
Ya kim gelirse gelsin engelleme işi yok.
Yardımcısı geliyor, onunla bir şey yaparız.
Adam açıklamasını yapacak.
Kim gelse gelsin. Ben ondan duyacaktım bu olayı.
Evet.
Ben bunu falan değil. Yok.
Ama niye geliyor şimdi? Şeyler Muhtarım, belediyeden geliyorlar.
Muhtarım.
Muhtarım pardon.
Görüşürüz.
Rant peşinde.
Yok.
Onlar bizi aydınlatacak. Diyeceğim ki Camitepe halkı benim arkamda durun diyecek.
Abi hoş bulduk.
Bunu yaptın mı? Yapma.
Öbür taraftan da buraya kadar proje gelmiş.
Yok abi şimdi burada var. Toplantı yapıldığı zaman bu çetin buradan geçti.
Tamam gel olsun zaten geçecek zaten.
Öyle mi? Ha neyse Muhtar
Toplantı yapalım.
Geliyoruz Muhammed abi.
Bir de o Adıyaman'ıncılar var oraya kadar gelmiş. Onu bilmem ben. Adıyaman, Adıyaman bilmem. Bilmem.
Ya kendi de burada yer açtı.
Karasu Belediyesi'nden duymam. Kim açıkladı? Yolda açıkladı. Benim buraya gelip de burayı kapatamaz. Öyle bir dünya yok. Diyor ki 95 oy var orada. Oy hesabı yapıyor adam. Camitepe'de diyor. Dün Camitepe'de diyor 95 oy var. İnsan var orada. Öyle yok. Öyle yok. Benim arkamda durun diyecek gelip. Ben ona red verdim diyecek. Siz de benim arkamda durun diyecek. Gelip orada yolda röportaj yapmayın.
Buraya gelmedi değil mi abi?
Burada bu istenmiyor. Sen ne yapıyorsun? Aynısını taş ocağı bize yaptınız ya.
Mikrofonu dinlemiyoruz abi. Mikrofonu kapat.
Sen burada Hayır, konuşmayacaksın.
Dinleme.
Kaldır.
Konuşmayacaksın.
Konuşma yok. Konuşma yok. Burası
Aynısını. Gelsin abi. Ben karşılarım. Kaldır.
Abicim
Kaldır abi.
Tamam kapatıyoruz arkadaşlar. Bitti.
Aynısını taş ocağına yaptınız. Kapat.
Tamam yapmıyoruz.
İstemiyorum. Kaldır.
Yapma. Sorun yok. Yapma.
Tamam al abi. Kaldır abi. Kaldır. Masrafı varsa ben karşılarım. Kaldır.
Açın yolu.
Müsaade edelim. Kaldırın abi. Müsaade edelim. Gitsinler. Müsaade edelim toplasınlar.
Tamam aç abi yolu aç. Yolu aç abi. Aç abi yolu aç.
Tek tek.
Hiç kurmayacak.
Sinan tamam hadi.
Hiç kurmayacak.
Sinan.
Aynısını taş ocağına yaptınız.
Tamam adamlar kalkıyor. Sıkıntı yok. Tamam. Topluyor arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Camitepe muhtarı nerede? Camitepe muhtarı tutanak tutsun. Toplantı olmadan dair tutanak tutsun muhtar. Muhtar nerede? Tamam. Tutanağı tutsun. Muhtar.
Tamam.
Tartışmaya gerek yok. Ortamı gelmez.
Abi açalım abi şurayı aç abi.
Amca aman aman. Aman. Kırılmasın aman. Yok yok. Şey yapsınlar ya, yavaş yavaş toplayın. Yavaş yavaş.
Basın mensubu arkadaşlardan rica ediyorum. Biraz açalım ve yetkililerden herhangi biriyle röportaj yapmayın. Röportaj da bunun içine sayabilirler. Lütfen rica ediyorum. Basın mensubu arkadaşlardan.
Yalnız şöyle bir şey var. Yalnız şöyle bir şey var. 20 yıl çivi çakılmadı bu ülke. Neden olduğunu soralım.
Abi uzatmayın. Kapat.
Soramazsın.
Kapat abi, kapat.
Soramazsın. Burada konuşamazsın.
Yapmayacak, bitti abi. Daha uzatmaya gerek yok.
Sessiz sakin.